Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tanıma testi yapacağız. Onlar beni ne kadar iyi tanıyor bakalım şimdi. Hadi o zaman ben ilk sorumla sizlerle başlıyoruz.
Tamam.
En sevdiğim yemek.
Çorba mı yemek mi?
Normal yemek, sulu, fark etmez.
Hı.
En sevdiğim yemek. Ben daha yazmadım. Kendi en sevdiğim yemeği bilmiyorum. Şöyle bir şey var ya, hepsini seviyorum ama en sevdiğim.
Benim bitti.
Ben de yazıyorum bir dakika.
Allah. Acaba ne? Ay çok heyecanlıyım.
Ben yazdım.
Tamam.
Söyleyin.
İlk önce Nisa say.
Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yanlış yapana bir şaplat vuracağım kafalarına. Tavuklu pilav.
İlk önce
Senin
mercimek çorbası.
tavuklu pilav. Şimdi Esra'ya ben şaplat vuruyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçiyoruz. Herkes silmesin. Köşede kalsın öyle.
Hı.
Şimdi ben YouTube'umu daha çok severim, TikTok'umu.
Tamam.
Bak şöyle bir şey var. YouTube çekiyorum ama en sevdiğim TikTok'ta olabilir. Öyle bir şey bu. Eskiden de TikTok çektiğim için biraz kafa karıştırıcı bir soru. Evet söyleyin.
YouTube.
YouTube. YouTube. Aferin, doğru bildiniz kız. Şak.
<laughs>
Şimdi öbür şeyimize geçiyorum. Ben kurşun kalem kullanmayı mı daha çok severim? Yoksa uçlu kalem mi?
Tamam.
Bu biraz kafa karıştırıcı. Hep bu Nisa olurken uçlu kurşun fark etmiyor hiç.
Yazdım ben. Ben de yazdım.
Şu an elimde uçlu var ama uçlu olmayabilir, söyleyeyim de onu. Oku.
Uçulu.
Uçlu. Uçlu. Evet.
<laughs> Bir dakika ben biraz kayayım çünkü.
Şimdi soruyorum. En sevdiğim hayvan.
En sevdiğin hayvan, ben bunu biliyorum.
3 hakkınız var.
Tamam.
3 tane mi?
Evet.
En sevdiği hayvanlar.
Yazmayacaksın sen onu. Arkadaşlar benden kopya çekti, yazmıyorsun.
Tamam.
Yazmıyorsun, ellerini çek. Ellerini çek.
Niye?
Ellerini çek, o kadar olacak sana. Arkadaşlar. Bakma.
O kadar olacak Esra senin. Benden kopya çektim çünkü. Bakalım.
Bitti.
Evet şöyle.
Panda, aslan, kuş.
Panda doğru, aslan doğru, kuş yanlış. Esra.
At, aslan.
Bir tane yazmadığım için. Panda, at, aslan. İkinizi de yavaş vuracağım. Çünkü bunda bir eksiğimiz var. Esra bir tane daha vuracağım. Çünkü o ne yaptı? Ne yaptı?
Hile yaptı.
Hile yaptı.
Nasıl olmak kız?
Ama arkadaşlar çok hızlı vurmuyorum değil mi?
Bak böyle vuruyor, göstereyim mi?
Gösterme. Şimdi soruyorum. Ben temizlik konusunda titiz miyim? Evet, hayır şeklinde cevap verin.
Bitti.
Benim de.
Nisa.
Evet.
Esra.
Evet.
Hayır.
Evet.
<laughs> Ben titiz miyim?
Evet.
Aslında titizim. Şu şekilde titizim. Mesela yemeğimde kıl çıkarsa.
Düzenlisin.
Ha.
Eminim onda herkestir.
Titi.
Ama mesela yatağım tabii ki de bozuksa oraları düzeltirim.
Ece biraz kay, ben gelmiyorum.
O şekilde titizim ama temizlikte diyorum.
Temizlikte evet.
Onda yani. Tamam. Öbür sorumuzu soruyorum.
Ben şuraya hayır çevirebilir miyim?
Hayır tabii ki de. En son bakacağız sonuçlara.
Hayır, tabii ki hayır.
Şimdi
Evet.
ben arkadaşlıkta en çok dikkat ettiğim şey.
He.
3 tane yazacaksınız. Şuraya dön.
Tamam.
Bitti.
Benim de.
Bakalım. Ne?
Uydurdum artık hangisi çıkarsa. Saygı, mızıkçılık, paylaşım.
Bunlar olmayacak. Mızıkçılık mı yapacak arkadaşım? Sen yanlış seninki.
Dün gördüm attım. Dün gördüm attım.
Hepsi mi? Kavga, yalan konuşmak.
Ne?
Benim en çok aradığım şey yalan söylememek, dürüstlük, sadakat. En çok aradığım şey bu.
Bir dakika, sen aradığın şey mi?
Evet.
Ben sandım arkadaşlarımla ilgili.
Aa, biz bilmiyorduk.
Hayır. Arkadaşlar. Şimdi öbür turumuzu söylüyorum.
Böyle.
Ben
He.
Ben
He.
YouTube'umda
He.
kaç tane video çektim? Bu dahil.
Ha,
Bu da dahil.
Bu da mı dahil?
Evet. Bu dahil değil, pardon.
Tamam, bu dahil.
Bu hariç. Bu yok. Bu videomuz yok. Bir dakika, içinizden yapın lütfen. Ben bile hatırlamıyorum. Şimdi.
Ben 2 dakika gidip gelsem olur mu?
Hayır.
Bakacaksın değil mi YouTube'unda?
Nisa içinden söyle. Bakma.
Allah çarpsın.
Ne bekliyorum?
Düşünüyorum.
Saçım bozulmuş.
Of. Bir tane şey yaptım ama düşüneceğim daha.
İpucu alabilir miyiz?
Söylüyorum, hayır.
Tamam söyle.
Hayır, daha söylemiyorum.
Söylüyorum.
Hayır. Ha? Dur. Bu son sorumuz arkadaşlar. Ben bu kadarını hatırlıyorum.
Benim bitti.
Söylüyorum.
Söyle.
Slime videosu, oda baskını, ders anlatımı, kuzenimle çektiğim iki video, bardak oyunu. Bunları hatırlıyorum.
Ben söylüyorum. Bir günlük vlog. Bardak oyunu, slime.
Esra benden daha iyi biliyor. Nisa.
Sonra
8 tane.
Esra'nın 14 tane o doğru yapmış şak.
<laughs>
Bugünkü videomuz bu kadar.